BİM 14 Kasım 2025 Aktüel Ürünler Kataloğunda arkadaşlar. Mutfak ürünleri, çeyizlik malzemeleri, ev gereçleri, tekstil ürünleri bayağı bir şey var. Çocuklar için de tabii ki ürünler var. Hep birlikte bakalım resmi katalogdan. Bonera çelik derin tencere 20 santim çapında 549 lira. Derin tencerenin 18 santim çapında olanı 449 TL. Bonera çelik karnıyarık tenceresi 24 santim 599 lira. Porselen kahvaltı takımı 499 TL. Gaia bardak takımı 299 lira. Espresso bardak takımı altılı 179 lira. Rock çok amaçlı bıçak seti dörtlü takımı 219 TL. Boncuklu bölmeli cam sunum tabağı 199 lira. Boncuklu cam sunum tabağı 199 lira. Boncuklu cam fincan seti 269 TL. Boncuklu cam lokumluk 149 lira. Boncuklu ayaklı kase 249 TL. Cam elma şekilli kupa 125 TL. Yumurta saklama kabı 59 TL. PVC masa örtüsü 99 lira. Figürlü mutfak fırçası 75 TL. Vantuzlu kaydırmaz banyo paspası 129 lira. Banyo seti 5 parçadan oluşuyor 299 lira. Deterjan tablet kutusu 2.6 litrelik 99 TL. Yapışkanlı banyo aksesuarları 135 TL tanesi. Cam sıvı sabunluk 500 cc 65 TL. Ahşap kulplu standlı sabunluk seti 500 ml 449 lira. İkili havlu seti 95 TL. Ahşap figürlü kupa 179 lira. Yuvarlak bambu kirli sepeti 399 TL. Temizlik seti 16 litre hacimli 199 lira. Tek fiyatlı fırça çeşitleri 79 TL. Mandal çeşitleri 35 TL. Tuvalet fırçası çeşitleri 39 lira. 14 Kasım 2025 BİM Aktüel Ürünler Kataloğunda tabure çeşitleri 89 lira. Videoyu beğenerek destek olmayı, abone olmayı lütfen unutmayın. Çok teşekkürler. Tüm ürünleri resmi katalogdan gerçeklerle doğru fiyatlarıyla size dürüst yayıncılık kuralımızla haber ediyoruz. Kalorifer peteği fırçası 39 TL. Faraş sabunluk çeşitleri 27 TL. Toz alma püskülü çeşitleri 75 TL. Katlanır el mopu 89 lira. Standlı hazneli bulaşık fırçası 119 TL. Teleskopik saplı cam sileceği 249 lira. Silim askı 49 TL. Cam banyo gider kapağı 49 lira. Heifer Blender 1790 TL. Kumtel mini fırın 2150 TL.
Rangehome FlexiGlide buharlı ütü 990 lira. Homend Stand Mikser Profashion 4490 lira. Kumtel tost makinesi siyah renkli 3000 TL. Fakir Brila buharlı ütü 1690 lira. Keysmart mini buzdolabı 85 litre hacimli 5000 TL. Fakir toz torbasız elektrikli süpürge Atria serisi 4750 lira. Kumtel sürgülü aspiratör 1690 TL çeyizlik ürünler arasında. Kumtel'in halı koltuk temizleme makinesi 4000 TL. Kumtel saç kurutma makinesi 749 lira. Kazak tüy toplama cihazı 175 TL. Homend Pottom'un bol köpüklü Türk kahvesi makinesi 1400 lira. Fakir Exetrim saç sakal kesme makinesi 699 lira. Kumtel Wag maşası 799 lira. Akım korumalı priz USB girişleri de var değerli dostlar, 499 TL. Trend Yumak Ören Bayan markalı üçlü takımları farklı renk seçenekleriyle 109 lira. Trend Cake Yumak 95 TL. Polar gömlek 329 lira ekose desenli. Yarım fermuarlı Polar Sweat kadınlar için 279 lira. Yarım fermuarlı Sweat erkek Polar 279 TL. Yarım fermuarlı Sweat çocuk poları 199 lira. Triko ikili takım kadınlar için 599 TL. Pijama takımı erkekler için 699 lira. Dokuma pantolon erkekler için 319 lira. Şardonlu pike eşofman altı erkekler için 249 lira. Kaşe eşofman altı kadınlar için 289 TL. Su emici paspas 90 TL. Banyo paspas seti 349 lira. Banyo paspası 89 TL. Ayak havlusu 65 TL. Şeffaf sütyen düzenleyici 45 lira. Havlu saç bonesi 49 TL. Saç kurutma beresi 85 lira. Yorumlarda bu ürün bekleniyordu. Şimdiden gözü aydın diyelim bekleyen hanımefendilerin. Bu da sakal kesme örtüsü 49 TL. Fermuarlı sütyen filesi 39 lira. Çamaşır yıkama filesi 24 TL. Fermuarlı ayakkabı yıkama filesi 39 lira. Kaydırmaz tabanlık 55 TL. Kapı altı rüzgar önleyici, önceden süngerler vardı. Bu daha farklı bir teknoloji, 45 TL. Ares rattan koltuk 599 lira. Lotus koltuk da aynı fiyata. Queen rattan koltuk 209 lira. Nibras koltuk 199 lira. Regnum koltuk var 490 TL. Basamaklı plastik tabure 199 lira. Plastik tabure 99 TL. Hobi rattan koltuk 199 lira.
Zeugma rattan masa 799 TL. Katlanır sehpa 349 lirayken mermer desenli iki tane plastik kollu sandalye seti 799 TL gördüğünüz takım fiyatı. Kirli sepetli banyo organizeri güzel şık duruyor bence 1290 lira. Prenses bebekler Barbie 249 TL. Figür seti Minecraft'tan 279 lira. Çarpma öğreten oyuncak 259 TL. İp geçirme oyunu 119 lira. Peluş hipopotam 459 TL 30 santim büyüklüğünde. 14 Kasım Cuma BİM kataloğunda Lola'nın iki katlı evi 579 lira. Yedek elbiseli konuşan bebek 299 TL. Farklı kombin oyun setleri Poli 399 lira. Tren istasyonu blok oyuncak 299 TL. Oyuncak mutfak aletleri var 199 lira. Dönen yol seti 599 TL. Oyuncak iş araçları 109 lira. Çek bırak şehir araçları trafik seti 109 TL. Oyuncak manken bebek 219 lira. Mega çubuklar 169 TL. Çiçek blok oyuncak 229 lira. Oyuncak helikopter 89 TL. Çocuklar için de bayağı bir şeyler var ya. Sesli İngilizce kelime öğretim seti 299 lira. Lisanslı yazı tahtası 79 TL. Lisanslı Parigo kutu oyunu 99 lira. Oyuncak doktor seti 79 TL. Mini Ork 149 lira. Ahşap satranç 129 lira. Şekilli köpük hamur 129. Tamir seti 165. İş araçları 180 lira iken lisanslı puzzle 50 TL. Neon simli oyun hamuru 79 lira. Müzikli sesli direksiyon 129 lira. Google TV 58 inç 19.000 TL. 43 inçlik Dijitsu'nun televizyonu 9450 TL. Pudina hikaye kitapları 25 lira. Çıkartmalı kitaplar 45 TL. Son ürün de buydu değerli dostlar. Çok teşekkürler izleyenlere, beğenenlere, yorum yazıp abone olanlara, bildirimlerini açanlara. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.